Kulübümüzün yüz yedinci dönemimizin birinci toplantısını resmi bölümünü iyilik için birleşik diyerek açıyorum.
Adana Anatolia Rotary Kulübü, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dönemine yeni başkanı Tanır Emre Üzelgeçici liderliğinde hızlı bir giriş yaptı. Devir teslim töreninin ardından kulübün ilk dönem toplantısı Double Tree by Hilton Otel'de düzenlendi. Toplantıya geçmiş dönem başkanı Ender Kıvanç Kunt ve eşi Fatoş Kunt'un yanı sıra kulübe yeni katılan üyeler de katıldı.
Evet arkadaşlar, tekrar.
Yeni dönem projeleri masaya yatırıldı, hedefler netleştirildi. Geçmiş dönem başkanı Ender Kıvanç Kunt, Rotary'nin uluslararası sorumluluğunu ve kulüp başkanlığının taşıdığı anlamı şu sözlerle ifade etti.
Dünyanın en büyük sivil toplum kuruluşlarından biriyiz Rotary olarak ve Birleşmiş Milletler'de de temsil edilen bir masamız var. Dolayısıyla gerçekten bir Rotary Kulübü'nün başkanı olmak ciddi bir sorumluluk gerektiriyor ve aynı zamanda da e, bu sorumluluğun gereğini yerine getirmek için e, ciddi bir efor sarf etmek gerekiyor.
Görev süresi boyunca yalnızca insanlara değil, tüm canlılara yönelik çalışmalar yürüttüklerini belirten Kunt, yeni başkana tam destek vereceklerini vurguladı.
Biz de elimizden geleni yaptık. E, başkan olarak görevimi gururla devrettim. E, şimdi de bu yıl e, Tanır Başkanımızın liderliğinde e, sürekli şekilde de onu destekleyerek devam edeceğiz.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dönemi başkanı Tanır Emre Üzelgeçici ise kulübün yeni dönem vizyonunu ve projelerini anlattı.
Yani Anatolia Rotary'de e, devir teslimimizi geçen ay yaptık yirmi yedi Haziran'da. E, şimdi bir Temmuz itibariyle yeni dönem başkanları olarak Adana Rotary Kulüpleri olarak görevlerimize başladık. Tabii büyük bir heyecanla bugün ilk toplantımızı yapacağız, kulüp toplantımızı. Geçenlerde tüm yine Adana Rotary Kulüp Başkanları olarak Vali Bey'i ziyarete gittik. Ondan önce ilk Anıtkabir'de başladık. Yeminimizi ilk Anıtkabir'de yaptık. Yeni dönemin ilk e, Anıtkabir Atatürk'ün huzurunda görevimize başladık. Vali Bey derken şimdi çeşitli S T K'larla, şimdi birazdan projelerimi açıklayacağım.
Toplantıda özel gereksinimli çocuklara yönelik geleneksel yaz kampının bu yıl ebeveyn çocuk katılımıyla daha kapsayıcı hale getirileceği açıklandı. Ayrıca kulübün vizyon projesi olarak nitelendirilen bir hayvan barınağı projesi de kamuoyuyla paylaşıldı.
Burada çok gururla ve heyecanla yapacağımız e, geleneksel zaten sene daha önce katıldığım için basın camiasının yakından bürokratların, S T K'cıların takdir ettiği e, özel gereksinimli çocuklar ve annelere yaz kampımız var. Bu kampa ek olarak yine ebeveyn çocuk kampı yapacağız. Biz orada kendi aramızda ayrı bir kamp. Birini e, otuz Temmuz'da yapacağız. Bir, bir diğerinde gelenekselden bir Eylül dört Eylül arası yapıyoruz. Özel gereksinimli çocuklarla. Bunlara ek yine gururla söyleyebileceğim, belki de bu kulübün gurur abidesi olacağı e, bir hayvan barınağı inşaat yapacağız. Burada hasili dostlarımızın rahatça e, Beslenebileceği, oynayabileceği, bizim onlarla orada haşır neşir olabileceğimiz, onların veterinerler, veterinerlerle e, sağlık sorunlarının giderilebileceği, e, bence çok heyecanlıyım bu projede. Anlatırken de şu an tüylerim diken diken oluyor ama bence bu yılın vizyon projesi, bizim kulübümüzün vizyon projesi Anatolia Rotary hayvan barınağı olacak.
İyiliği merkeze alan yeni dönem mottosu ise net: İyilik için birleşin. Anatolia Rotary Kulübü, yeni projeleriyle hem Adana'ya hem de topluma dokunmaya hazırlanıyor.